Kur'an ve sünnetin bir zahir manası var, bir de batın manası var. Biz bunu hani İslam dilinde e, işari tefsir derler ya, işari tefsir denilince şeyin İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri'nin Ruhul Beyanı gibi. İşari tefsir biraz daha işin mana tarafına bakar. Görünen yüzüne bakmaz. Dinin bir görünen yüzü vardır. Bir de işin derinliği vardır. Hani siz bilmediklerinizi zikir ehline sorunuz. Bu işin derinliği tarafıdır. İlmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin ayet de sabittir. Bunlar içe doğru, derinliğe doğru yürütür. İşin bir hani zahir tarafı vardır. Bu lazım mıdır? Evet. Sohbet edilirken umuma dinin dinin zahir tarafı anlatılır. Ama sufiliğin kendi iç dünyasında o karşıdaki sufinin konumuna göre ilmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin noktası konuşulur. O hal anlatılır. Şimdi o yüzden o dinin özü hükmündedir o. Bir kabuğu vardır, bir de onun özü vardır.